karar alıcının karar alıcının aldığı her kararın ekonomik, psikolojik ve sosyolojik sonuçları olur. Biz şu anda ekonomik tarafını iliklerimize kadar yaşıyoruz evet. Ama bundan sonra oluşacak psikolojik taraf ve sosyolojik tarafla alakalı aslında hiçbirimiz bir şey bilmiyoruz. Ama hiç de tesadüflerle yaşamıyoruz. Ben dün akşam inceledim. Nurettin Nebati e, Sayın Bakanımız yeni gelen 2006 yılında Yeni Şafak gazetesine bir mülakat vermiş. Mülakatta şöyle diyor. Çin'de asgari ücret 60 dolar. Türkiye'de o günlerde binli dolarlardaymışız 2006 yılında. Ee, biz bütün üretimimizi Çin'de yapıyoruz çünkü Türkiye çok pahalı diyor. Benim rekabetçi olabilmem için diyor asgari ücretin 60 dolar olması lazım. Şu anda 200 küsür dolarlarda asgari ücretimiz demek ki 60 dolara kadar da gidecek. Yani bunu önceden mi planlamışlar? Evet tasarlanmış tasarlanmış. Yani burada Çin modeli falan değil bu bayağı Bangladeş modeli, Vietnam modeli bu. Çünkü aç insanlar daha kolay köle olurlar. Talep etmeyi bilmiyorsunuz. Biz ben Amerika'dakinden daha geri zekalı bir mimar değilim. Eşim de Almanya'dakinden daha aptal bir hemşire değil. Ben neden iki aylık maaşımla araba alamıyorum? Ben neden ayda on kilo et yiyemiyorum? Neden bu yıl tatilimi Avustralya'da yapamıyorum sorularını sorup bunu talebe çevirmemiz gerek. Biz taleplerimizi rasyonelleştirmek zorundayız. Bunun da çaresi seçimler. Şimdi asgari ücret mesela beş bin lira olsun. Memur maaşlarına da yüzde yüz zam versin. AK Parti birinci parti. Yalan deyin bana. O yüzden de İktidarı sorgulamakla beraber, beraber lütfen kendinizi de sorgulayın. Ayda 10 kilo et tüketiyor olmanız, Avustralya'da tatil yapabiliyor olmanız ABC iktidarlarıyla değil, sizin dini, siyasi görüşlerinizle ilgili değil, sizin insan olmanızla alakalı tavır. O yüzden de herkesi kendi mevzilerinden çıkmaya davet ediyorum. Biz talep etmek zorundayız. Ve bu taleplerimiz de artık kavgayla, dövüşle, gürültüyle değil. Ben Amerika'da kadar ee, kıymetliyim, ben Almanya'da kadar mühim bir insanım diye düşünüyorum. Benim fikrim böyle. Çok teşekkür